Herkese merhabalar. Bu dersimizde bir oyun nasıl yapılır, bu oyunun aşamaları, basamakları nelerdir? Biraz sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi oyun dediğimiz şey arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte grafikten, seslerden, bileşenlerden, işte senaryolardan, yani bir senaryo yazarsınız ve oyun yapmaya başlarsınız. Bundan oluşur ve tabii ki bunların sonucunda siz bu oyunu oluşturduktan sonra ne istersiniz? Para kazanmak istersiniz. İşte bu oyun dünyasında, yani aslında bu oyun yapma işinde arkadaşlar, bu oyunu yapma meselesi tabii ki biraz zor bir basamak. Hani bir oyun fikri oluşturup o fikrin analizini yapıp daha sonra o fikre ait grafiklerin, seslerin bulunması, işte bunun Unity'de oluşturulması, yapılması, optimizasyon olayları vesaire zor işler olsa da onun dışında para kazanmak da apayrı bir zor iş arkadaşlar. Onu da size belirteyim. Şimdi bir oyun fikri yaparsınız. Böyle çok güzel bir oyunsa tamam, o para kazanma işini bir şekilde halledersiniz ama oyununuz böyle artık Flappy Bird tarzı bir oyunsa eskisi gibi artık o kadar kolay bir şekilde bu tarz oyunlardan para kazanmak kolay değil arkadaşlar. Çünkü milyonlarca bu tarz oyun var ve artık bu oyun sektörü çok geliştiği için şirketler, işte oyun şirketleri, şimdi isim vermeyeceğim de sizin bu oyununuzu sürekli Android markette görüyorlar ve görünce kendileri yapıyorlar. Yani siz mesela bir oyun yaptınız, uğraştınız mesela 6 ay, 6 ayda bir oyun yaptınız. Bu 6 ayda oyunu yaptıktan sonra adamlar sizin bu bakıyor oyun fikrinize, oyun fikrinizi beğeniyor ve <laughs> kendi ekibine yani yaklaşık bir iki haftada yaptırıyor sizin 6 ayda, bir senede tek başınıza uğraştığınız işi. Adamlar bir haftada, iki haftada yapıp yayınlıyorlar yani. Hani bu tarz şirketler var. O yüzden para kazanma işi tek başınıza biraz zor. Yani bu işi yapmak biraz zor. Çünkü biraz para vermeniz gerekiyor ki para kazanabilirsiniz. Tabii ki direkt şu an para işine girdik yani. <laughs> Ben de para girince işin içerisinde, çünkü daha önce çalınan oyunlar falan gördüğüm için ben böyle biraz bu konuda hassasım. Direkt paradan girdim mevzuya ama para şimdilik bir kenarda kalsın. Biz şimdi oyunumuzu nasıl yapacağız? Ne yapacağız bu oyun içerisinde? Onu birazcık size bahsetmek istiyorum. Şimdi oyunda arkadaşlar sonuçta bir senaryo vardır. Bu senaryo işte ne yaparsınız? Atıyorum bir düşman vardır, bir işte dost düşman vardır. Bunlar onların bir bölgesi vardır. O bölgelerin birbirleri arasında işte ya atıyorum 4 tane oyuncu olduğunu düşünün bir oyunda. Ki zaten şu an bunu anlatmama da gerek yok yani. Hepiniz zaten oyunları az çok biliyorsunuz. Ama kısaca bir örnek vereyim ben. 4 farklı bölge var. Bu 4 farklı bölgenin de 4 tane işte kişi var. Böyle işte grup var diyeyim. O grup birbirlerini fethetmeye çalışıyor. İşte World of Warcraft tarzı oyun gibi düşünebilirsiniz. WoW gibi. Yani ne bileyim o tarz bir oyun düşünebilirsiniz. Şimdi bu 4 farklı grubun normalde amacı ne? Hepsinin Bir tanesinin sağ kalması, yani bir grubun sağ kalması, o üç grubun yok olması. İşte orada taktikler falan geliştiriyorsunuz vesaire. Şimdi ilk başta siz bu senaryoyu oluşturuyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben diyorsunuz 4 tane grubu farklı şekilde savaştıracağım. Bu 4 tane grubun 3'ü ölünce ben o bir kişinin kazanmasını sağlayacağım. Hani o won yazısı vardır ya hep, kazandınız. Son bir kişi, işte bir grup kalınca kazandınız yazar ekranda. Hani ya da işte böyle yazmaya da biliyor bazen. Mesela Counter Strike gibi oyunlarda ne oluyor? Sürekli online'da özellikle devam ediyor sürekli ya da siz oyunu kapatana kadar devam ediyor yani. Siz skora bakıyorsunuz, tamam ben kazandım diyorsunuz, çıkıyorsunuz yani hani yeter benim için bu kadar diyorsunuz. Hani bu tarz farklı farklı çeşitli oyunlar var ama işte genel olarak siz bu oyununuzda amacınız ne olacak onu belirliyorsunuz önce. Hani oyunu tamam oynuyor insanlar da bu oyunun sonunda amacı ne olacak ya da bu oyun sürekli devam eden bir oyun mu olacak? Mesela endless game denen bir mantık var. Ne? Sonsuz oyun yani. Sürekli o oyunun devam etmesi, hiçbir zaman bitmemesi. Hani bunun üstüne bu oyunu ben nasıl sonsuz yaparım gibi düşünmeniz gerekiyor. Yani bir senaryo oluşturmanız gerekiyor. Bu fikir meselesi işin aslında önemli kısımlarının, yani en önemli kısımlarından bir tanesi. Sonuçta bizim Unity dediğimiz şey, C Sharp dediğimiz şey, kodlama yaptığımız şeyin hepsi birer araç. Bizim asıl amacımız senaryo arkadaşlar. Yani senaryoyu gerçekleştirmek amaç. Diğer şeylerin hepsi araç oluyor. Hani bu şekilde senaryo oluştururken de biraz daha böyle analiz yapıyorsunuz ve o analiz dediğimiz şey de genel olarak aslında şu an başlangıçta düşünmenizi istediğim şey objeler. Yani siz hangi objeleri kullanacaksınız oyun içerisinde? Ne bileyim bir top mu kullanacaksınız? Bir kertenkele mi kullanacaksınız? Ne, insan mı kullanacaksınız? Ne kullanacaksınız? Ya da ok mu kullanacaksınız? İşte tüfek mi kullanacaksınız? Ne kullanacaksınız? Bunların hepsi birer obje olduğu için hani gerçek hayattan gibi düşünün arkadaşlar. Hani nesne yönelik programlama mantığı gibi zaten bu şekilde. Bunu düşünün. Kullanacağınız objelerin özelliklerini ve metotlarını belirliyorsunuz. Mesela normalde atıyorum bir silah objesini düşünün. Bu silah objesinin özellikleri nedir arkadaşlar? Hani bunu C Sharp derslerinde şu an anlatıyorum ki önceden böyle teorik olarak C Sharp derslerinde bu nesne programlama mantığında biraz daha onu göreceksiniz. Hani oyunlar içerisinde daha çok göreceksiniz zaten. Bir objenin özelliği nedir? Ne bileyim silah için mermi kapasitesidir. Ya da silahın boyutudur, silahın şeklidir. Bunlar hep silahın özelliğidir arkadaşlar. Yani metot dediğimiz şey de o silahın ateş etmesidir. İşte o silahın ne bileyim bütün fiil yapıları, yani fiilen yaptığı şeyler o silahın birer metottur. Mesela insandan örnek verelim. İnsanın özellikleri nelerdir? İşte göz rengi, kaş rengi, ne bileyim Boyu, kilosu, ne bileyim bir sürü böyle özelliği vardır insanın ama insanın metotları nedir arkadaşlar? Yemek yer, insan uyur, insan hareket eder, işte insan koşar, ne bileyim konuşur, yani vesaire vesaire. Bunların hepsi metottur. Yani özellik dediğimiz şey kısacası o kişinin özelliği, yani normal özellik gibi düşünün. Metot dediğimiz şey de o kişinin, o objenin yaptığı fiildir arkadaşlar. Bunların analizini yapıyorsunuz. Siz oyun içerisinde kullandığınız objelerin özelliği ve metotları neler şeklinde analiz yapıyorsunuz. Daha sonra bu objelerin arasındaki etkileşimleri değerlendiriyorsunuz. Mesela atıyorum bir insana mermi çarptığında ne bileyim 100 metre uzaklıktan çarptıysa 100 canı gidecekse 10 metre uzaklıktan çarptığında atıyorum 1000 canı gidecek. Ya da ne bileyim daha etkili, daha böyle onun bir algoritmalarını kuruyorsunuz vesaire. Yani bir fonksiyon yazıyorsunuz ona. Yani fonksiyon dediğim şey de şu şekilde, atıyorum illa lineer olarak gitmesine gerek yok. Lineer dediğim şey ne? Doğrusal. Mesela atıyorum 10 metreden bir adama ben silah sıktıysam 100 canı gittiyse 100 metreden sıkınca 10 canı gidecek diye bir şey yok yani. Hani ters orantı yapmaya gerek yok. Bunu farklı şekilde fonksiyonize edebilirsiniz yani. Bunlara tabii ilerleyen zamanlarda daha fazla böyle kafa yoracaksınız. Şimdilik buna fazla odaklanmayın. Hani bu şekilde oyununuzu analiz ediyorsunuz. Ben hangi objeleri kullanacağım? Bu objelerin birbirleri arasındaki ilişkiler neler? Yani birbirleri arasındaki ilişkiler dediğim şey o silahın tan çıkan merminin bir insana çarptığında onun canının kaç gideceği ya da nasıl neler olacağı, bunlar bu şekilde yani hani o objeler birbirine çarpacak mı yoksa o obje birbirinin içinden geçecek mi vesaire, birbirleri arasındaki etkileşimleri de düşündükten sonra artık araçları kullanarak, yani Unity ve C Sharp'ı kullanarak oyunlarınızı yazmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Burada işte bileşenler kısmı devreye giriyor. Bileşenler dediğim şey ne? Bizim Unity'nin arayüzünde bulunan scriptler ve Unity'ye ait fizikler. Unity'ye ait fiziklerden kastım işte iki obje arasındaki çarpışmayı kontrol eden fizik. Ya bir sürü fiziksel özellikler var arkadaşlar. Bunlar işte yani bunların hepsini zaten anlatmak mümkün değil. Çok fazla var çünkü. Ama temel olanları, yani temel değil aslında çok kullanılanları, %80, %70, %80 kullanılanları ben bu kurs içerisinde zaten anlatmaya çalışacağım sürekli olarak. İlk başta genel kullanılanları anlatacağım vesaire vesaire. Unity'nin içerisinde fizikler var işte. Bu kontrolleri sağlıyor. Daha önceden yazılmış aslında bunlar birer script gibi düşünebilirsiniz yani. Bunun altında tabii ki kodlar dönüyor bu fiziksel şeylerin. Hani sürükleyip bırakarak çok rahat bir şekilde bir insana, pardon bir objeye işte yer çekimi kazandırabiliyorsunuz. Bir insana vücut, yani bir objeye vücut kazandırabiliyorsunuz. Bir objeye fiziksel hareketleri kontrol edebilen bir bileşen kazandırıyorsunuz. Bunu işte Unity oyun motoru yapıyor.
Yani Unity oyun motoru bunu sağlıyor. Unity oyun motoru dersinde bunu daha iyi anlayacaksınız. Orada daha fazla değineceğim Unity'ye. Ondan sonra scriptler var arkadaşlar. Scriptler dediğimiz şey bildiğiniz C Sharp'la yazdığımız kodlamalar. Tabii C Sharp'ı işin içerisinde varken hani normal C Sharp konsol uygulamalarında kullandığımız C Sharp'ın yanı sıra bir de Unity kütüphanesi var. Bu Unity kütüphanesi de Unity oyun motorunun içerisindeki bileşenlerin, objelerin kontrolünü kolaylaştırıyor. Yani Unity kütüphanesinde ayrıca zaten oyunlarımız içerisinde biz kullanıyoruz. Tabii ki bu oyunların içerisinde bu araçlar kısmını hallettikten, yani bu araçlar kısmı dediğim şey yani şu kısım aslında, burası komple araçlar kısmı. Bu bileşenler dediğim şey biraz daha yoğunlaştığımız şey aslında. Hani bunları hallettikten sonra geriye işte grafik ve ses kısmı kalıyor. Grafik dediğim şey oyun içindeki görseller. Yani siz hangi görseli kullanıyorsunuz? Ne bileyim bir top objesini, top, beyaz top mu kullanacaksınız? Siyah top mu kullanacaksınız? Ya da ne bileyim farklı top modelleri mi kullanacaksınız? Ya da insan için nasıl bir insan kullanacaksınız? Böyle suratında ne bileyim bir jilet izi olan insan mı vesaire. Bu tarz şeylerin hepsi grafiğe giriyor. Bunu tabii ki bazı durumlarda bunların hepsini sizin yapmanız mümkün olmuyor arkadaşlar. Hani sonuçta bunların hepsi birer ayrı bir dal. Mesela ses, insanın ses kulağı iyi olmayabilir mesela. Sesi bir ateş etme sesinde, yani ateş etme sesi için gerçi normal de ne bileyim böyle doğadaki seslerin ayarlanması, ne bileyim böyle farklı farklı yerdeki seslerin nasıl çıkacağı, nereden çıkacağı, hangi tonda çıkacağı vesaire. Bunu sonuçta bir ses mühendisi denen bile bir şey var yani. Hani ses analistleri var. Hani onlara danışabiliyorsunuz bazı durumlarda. Ben hiç danıştım mı? Tabii ki ben danışmadım yani. Dediğim gibi ben yani bir şey değilim yani. Hani bir stüdyo değilim yani. Oyun stüdyosu değilim. Yani oyun stüdyosu sahibi değilim yani daha doğrusu. Tabii ki bir oyun ofisimiz vardı yani bizim de. Oyun ofisimiz hala açık. Ama o öyle duruyor şu anda. Kendi oyunlarımızı oluşturuyoruz. Biz para kazanma mevzusuna geleceğim şimdi. Kalsın o şimdi yani. Şunu ses ve grafikten bahsedelim. Dediğim gibi grafik oyun içerisindeki görseller, ses de oyun içerisinde kullandığınız sesler. Bunların hepsinin seçimini sizin tek başınaysanız sizin sağlamanız gerekiyor. Ama eğer grafiği kuvvetli olan bir arkadaşınız varsa yanınızda, ses kulağı iyi olan bir arkadaşınız varsa siz oyununuzu yaparsınız, yardım alırsınız, grafikleri o oluşturur vesaire, böyle takım kurarak oyunlarınızı daha rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Hani bu tamamen sizin kişisel kendi tercihiniz. Şimdi gelelim para kazanma mevzusuna arkadaşlar. Para kazanma şu şekilde. Şimdi oyun içerisinde siz reklam veriyorsunuz. Bunu zaten işte Android içerisindeki işte Google falan sağlıyor. Yani oyun içerisinde reklam vererek çok rahat bir şekilde yani çok işte oyununuzun kitlesine bağlı olarak para kazanabiliyorsunuz. Yaptığınız oyunları satabiliyorsunuz. Bunu satın alan işte insanlar var. İşte bazı ofisler, şirketler var. Onlar alabiliyor bu oyunları. Araştırmanız gerekiyor biraz tabii. Ondan sonra oyun içinde mağaza var. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Oyun içindeki mağazadan kredi kartını girerek işte Android üzerinden para kazanabilirsiniz bu şekilde.
Bir de publisher, yayıncı bulma olayı var. Şimdi oyun masrafları, yani oyunu pazarlama işi arkadaşlar masraf isteyen bir şey. Sonuçta ne yapacaksınız? Atıyorum siz Instagram'a, Facebook'a, işte Google'a reklam vereceksiniz sürekli olarak. Ondan sonra ne bileyim belki bir afiş reklamı yayınlayacaksınız ya da bir forumda reklam yayınlayacaksınız vesaire. Bu reklam dediğimiz şey biliyorsunuz masraflı şeyler, yani para isteyen şeyler. Bu para isteyen şeyler olduğu için bunlar sizin bütçeniz yetmeyebilir. Ne yapacaksınız? Bir publisher, yayıncı bulacaksınız. Ve bu yayıncıya işte hisse veriyorsunuz. Genelde bunlar arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, %70'ini %80'ini alır yani. Hani ondan yani %20'si size kalır. Yaptığınız oyunun %20'si sizin olur. Hatta %20 bile fazla bazı durumlarda. %10 bile, yani %10 veriyorlar yani. Oyunu siz komplesi yapıyorsunuz. %10 veriyorlar onlar. Tabii ki sadece oyunu onlar işte optimizasyonunu falan da yapıyorlar. Oyunun işte daha da biraz daha geliştiriyorlar. Size fikir sunuyorlar vesaire. Hani o aşamalara da giriyorlar. Hani sadece pazarlama yapmıyorlar. Sonuçta onların da bir ekibi var. Bu şekilde para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani dediğim gibi para kazanma mevzusu biraz zor bir mevzu. Öyle söyleyeyim size. Böyle ilk başta hobi olarak başlayın bence kesinlikle. Para kazanma gibi bir hedefiniz ilk baş için olmasın. Bence ben size söyleyeyim şimdiden. Ama tabii ki belki şansınız yaver gider ve kazanırsınız da, belli olmaz yani hani bu işler. Ama dediğim gibi şans giderek azalıyor yani bu oyun dünyası geliştikçe tek başına para kazanma ihtimali, para vermediğin sürece, daha fazla para vermediğin sürece reklama para kazanman azalıyor. Parayı kazanma ihtimalin azalıyor arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi pazarlama, tanıtım, reklam vesaire bunu tek başına yapabiliyorsunuz. Ne ala, ama paranızın yok olma ihtimali de var. Onun için genelde özellikle yurt dışındaki oyun geliştiricileri bir publisher buluyor, bir yayıncı buluyor ve ona veriyor. %10 almaya razı oluyor yani. Ama tabii ki %10 bile yetiyor yani bazı zamanlarda. Hani bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Oyun dünyası şu anda genel olarak bunların etrafında ilerliyor. Tabii ki bir sürü şey var. Ama genel olarak hani bunların yani oyun bu şekilde yapılıyor. Senaryo oluşturuyorsunuz, analizini yapıyorsunuz, kodlamaya başlıyorsunuz. Grafiklerini ve seslerini ayarladıktan sonra optimizasyonunu yapıp pazarlama kısmına geçiş sağlıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu derste, yani bu eğitim setinde bu para kazanma mevzusuna ben değineceğim yeri gelince. Ama şu an için yer vermedim. Yani kafanız karışmasın çünkü bununla. Kazanamayacaksınız çünkü yani arkadaşlar açık konuşayım. Başlangıçta bunu kazanamayacaksınız. Ama umarım kazanırsınız yani eğer başlangıçta yapıp mesela ne bileyim bu oyun içi reklam nasıl eklenir gibi vesaire bir sürü YouTube'da video var yani. Ben de tabii buna değineceğim zamanı gelince ama Bence ilk baş için sadece oyun yapmaya odaklanın. Sizden rica ediyorum yani bunlarla kafanızı yormayın. Sadece oyun yapmaya odaklanın. Özellikle Unity'yi ve C Sharp'ı iyi anlamaya çalışın. Yani bu kurstaki temel amacım zaten bu. Dediğim gibi ben bir grafiker değilim, bir ses mühendisi değilim. Sesim kötüdür yani. Ses kulağım da kötüdür. Ben yazılımcıyım. Yani genellikle Unity'nin işte yazılımcıyım ve analistim aslında. Çünkü mühendisim, yani bilgisayar mühendisliğini bitirdim dediğim gibi. Bu yazılımların şeylerini analiz edebiliyorum yani çok rahat bir şekilde. Herhangi bir proje verin bana, onun analizini yaparım yani çok rahat bir şekilde. Yani senaryo oluşturmadır, bileşenler kısmıdır. Buna biraz daha ağırlık veriyoruz. Lütfen siz de bu kısma ağırlık verin. Ondan sonra grafiği ve sesi düşünürsünüz. Böyle bu şekilde kursumuz ilerleyecek arkadaşlar. Oyunlar da bu şekilde oluşturuluyor. Bu dersi anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.